18 yıllık dünyaca ünlü Şems Arslan doğal tarifleriyle bir kraliçe. Peki bugün bizim için ne hazırlıyor? Gördüğünüz üzere bugünkü lahana Hydra Filler maskemiz şu anda yüzümde. Peki siz merak ediyor musunuz? İçeriğinde neler var? Bizi takipte kalın.
Uluslararası cilt ve güzellik uzmanı, kimya mühendisi ben Şems Aslan. Kat kat güzellik diyoruz ve anti-age görevini yapan, yaşlanmayı önleyen, kırışıklıklara ve lekelere karşı mücadele eden harika bir lahana maskesinin tarifiyle yine de karşınızdayım. Beyaz lahanadan doğruyoruz ve kuru meyve sıkacaktan yarım çay bardağı kadar sıkıyoruz. Yarım çay bardağı yeni sıkılmış lahana suyunu bir kaba koyup öncelikle üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı limon suyu, 1 tane yumurta, hem sarısı hem beyazı olacaktır. Ve tabii ki en son iyice karıştırdıktan sonra pirinç unu ilave edeceğiz. Krema haline geldikten sonra maskemiz hazır. Buzdolabında muhafaza ediyoruz ve haftada 2 defa lekeli, yaşlanan, kuruyan ve yıpranan ciltlere 30-35 dakika sürüyoruz gözaltı hariç. Ardından soğuk suyla yıkayıp cildinize uygun nemlendirici kullanıyoruz. Faydalarını say say bitmez. Bol vitaminli leke açıcı maskeniz hazır. Güle güle kullanın.